54 TL. Princo
36 TL geliyor efendim.
Bu VGR'nin fiyatı metal çelik.
234 TL geliyor efendim.
Evet.
150 TL geliyor.
Wellpower.
75 TL.
Pro GM'yi 6005.
82'ye geliyor efendim.
GM'yi 659. Çok fonksiyonlu.
84 TL geliyor.
GM'yi 666.
80 TL geliyor.
GM'yi 6001.
135.
Simbo 9 in 1. Tam profesyonel.
200 TL geliyor.
200. Yine Aprilla'nın yine aynı özelliklerde USB şarjlı.
142 500 efendim.
DRLink hem saç hem sakal seti.
150 TL geliyor.
Efsane tıraş makinesi Permasharp 3500.
117'ye geliyor.
Yılların efsanesi, evet. Bu dijital ekranlı Permasharp 809A serisi.
145.
Razor, bu da efsanelerden.
140 TL geliyor.
Şarjlı 147. Intermac yine bu da efsane. Şarjlı tıraş, saç sakal 9999.
117 TL geliyor.
DRLink 108, 137.
130 TL geliyor.
Bunda hassasiyet var. Çok ince diş. Gemeyi
78 TL geliyor.
78 TL. Yine GM'yi 601 60 18 B serisi. Dijital ekran.
135 TL geliyor.
Şarj süresini dijital ekranda görebiliyorsunuz. GM'yi 6150.
82'ye geliyor efendim.
GM'yi 6050.
80.
GM'yi 61 66 X serisi.
58 500.
Üstten mesafe ayarı var.
iPhone'un 609X büyük balyoz serisi.
49.500'e geliyor efendim.
Çok iyi fiyat. Dinklink
Aynı şekilde 49.500 efendim.
9. Bunların fiyatları çok iyi. Büyük bunlar. Saç sakal. Burada Dearlink Plus var mesela. Bunun fiyatı
108 TL geliyor.
iki katı. Tam iki katı. Bunda garanti belgesi var ama öbürlerinden çok farkı yok yani bu makinenin. WordTech 458 saç sakal.
75 TL.
Browns
65 TL.
128.65. Şu minik saç sakal, sadece sakal, sıfır sakal. Kılıflı, deri kılıflı.
36.250 kuruş.
Eyvallah. Dearlink Plus 137.
130 TL.
Aprilla serisi 5007.
90 TL.
Garanti belgesi çıkıyor içinden. Fişli kablolu tıraş makineleri. 5000.
94 TL.
Evet. Bu da yine aynı şekilde. Aprilla'nın bu da efsane bir makinedir. Çok kaliteli. 5035. Evet, ıslak kuru özelliklerde.
156 TL.
Tam profesyonel bunlar. Bunlar da yılların efsaneleri.
100 TL geliyor.
FC 100 lira fiyatı. FYC serisi. Evet. Bu Moser orijinal Alman malı. Faturalı, Türkiye garantili. Buyurun. 14.00 fiyatımız.
333 TL geliyor.
33. Moser'in küçük serisi minik ense tıraşı için ama çocuk tıraşlarında da kullanılabilir. Uzun yıllar kullanılır.
225 TL.
Bir de Moser 1400 bilinen klasik makine. Bunun fiyatı nasıl?
266 TL geliyor.
266. Yine Moser'in 1400'ü set bu. Orijinal Alman malıdır. Türkiye garantilidir. Bu Moser'lerin tamamı. Üzerinde orijinal sticker var.
333 TL geliyor.
Taklidi olmayan makineler. Bunlar yine Moser'e benzeyen çok kaliteli ürünler. 601 serisi. Fiyatımız nedir acaba? 601. FYC 601.
138 TL geliyor.
138. iPhone'un 1006. Bunlar efsaneler. Çok kaliteli makineler. Saç sakal için ince diş. Hakikaten rahatlıkla kullanılabilir. Burada 607 ense tıraşı. Fiyatları çok uygun bunların.
30 TL geliyor.
30 lira. Buradaki Astra'nın fiyatı yine burada dünya markası Astra. Türkiye'de yapılmaya başlandı.
36 TL geliyor.
36 lira. Şimdi de burada PowerTech'ler var. Bunlar dünya markaları. Özellikleri kutuda mevcut. Fiyat TR 5700 252.
252 TL geliyor.
Bunun yanında D-Link Plus var. Yine bu da çok kaliteli üst düzey makine. Kuaförler için 220 lira.
220 TL geliyor efendim.
Bu da D-Link Plus. Dijital ekranda şarj süresini görebiliyorsunuz.
180 TL geliyor.
100, 135. Gerçekten efsane makineler bunlar. Y5 serisi D-Link Plus'ın
150 TL geliyor.
150 lira. Bunlar tam profesyonel makineler. Yani güvenle alınıp kullanılabilir. Seramik demişler. Titanyum bıçaklar. Yani neredeyse ömür boyu kullanabilirsiniz.
156 TL geliyor.
iPhone 1018. Bu da bizim sattığımız efsane bir makine. Dijital ekranda şarj süresi mevcut.
130 TL geliyor.
130. Bunlar da çift bataryalı. Çok tercih edilen makineler. Blue Max 125.
125 TL.
PowerDex 7500. Bu kalite çok kaliteli. Tercih edilebilir.
175 TL geliyor.
175 lira. Evet, bunlar normalde piyasada satılan çok kaliteli tıraş makineleri. Biraz sonra PowerTech serilerine geçiş yapacağız.